Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe üçteyiz yine. Oyunda almadığım bir tane garaj kalmıştı. Bugün sizlerle son garajımızı da alacağız. Oradan da bir yük alacağız. Şöyle çok güzel bir man için. Man T H A'ydı galiba bu. Bunun için böyle yine paslı, paslı maslı bir kaplama buldum arkadaşlar. Oyuna biliyorsunuz bir güncelleme gelmişti ama çok işe yaramayan bir güncellemeydi bence. Sadece fotoğraf modu gelmişti. Fotoğraf modu ile alakalı da zaten bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bugün yine fotoğraf çekeceğim ama artık oyun içerisinde, yani sizlere göstererek yapmam büyük ihtimalle. Eğer çok güzel bir manzara yakalarsak beraber çekeriz. Şimdi otuz bin euro diyor. Zaten doksan dokuz bin euro falan vardı galiba. Hemen satın al diyelim. Nancy şehrindeki garajımızda satın aldık. Oyundaki şu an olan bütün garajları aldık. Satın alabilecek garaj kalmadı diyor. O yüzden Nancy'ye bir ziyaret yapalım bakalım. Nancy'den de yük alırız. Nancy'nin içerisinde hiç gezmedik, hiç yük almadık büyük ihtimalle. Çünkü ben hatırlamıyorum yani buraya geldiğimizi. Ee, şimdi saat, ah saate bakacaktım ya. Saat geçiyordu galiba şeyden. Onu da deneyecektim, tüh unuttum. Bir gece şeyi yapabiliriz veya adamın uykusu gelmez herhalde ya. Bir yük alalım. Nancy, Nancy ne tarafta kalıyor? Ha, Frankfurt'a gidebiliyoruz. Zürih'e gidebiliyormuşuz. Evet, Nancy biraz ters tarafta kalıyor. Frankfurt ve Zürih'e gidebiliyoruz galiba Nancy'den. Aracımız çok düşük güç, güçte bu arada. Şöyle önce onu göstereyim. üç yüz on beygir. on iki vites seçtim. En azından vitesimiz iyi olsun diye. Zaten dört çarpı iki. Hani bu araçta ne çekebiliriz bilmiyorum. Ama yük olarak böyle çok ağır bir şey herhalde almamamız <laughs> lazım diye düşünüyorum. Şöyle mesafe olarak bir bakayım. Frankfurt galiba en yakını gözüküyor. üç yüz otuz yedi kilometre. Oo, Zürih daha da uzak. Buralara bakalım. Frankfurt yine. Frankfurt'un bazıları üç yüz altmış dokuz diyor. En uzak bu gözüküyor. üç yüz seksen yedi kilometre. Şunu falan alamayız zaten bence. seksen iki ton diyor. kırk yedi ton var. Taşıyabilir miyiz kırk yedi ton acaba ya? Yani hiç sanmıyorum ama yirmi altı ton var. yirmi altı tonda bile zorlanabiliriz gibi geliyor bana. Frankfurt, Frankfurt daha yakın. Deneyelim bakalım kırk yedi ton çekmeyi. Eğer çekemezsek zaten olduğumuz yerde bırakırız veya biraz zorluk da görmüş oluruz hep birlikte. Zaten amaç bu değil mi? Yani eğlenmek. O yüzden şöyle hemen nerede alacağımız yük. Aracı bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi fotoğraf modu burada. Hatta şöyle biraz camlarımızı da indirelim. Evet. El frenimizi indirelim. Işıklarımızı yakalım. Aracı biraz böyle şey yaptım. Ne deniyor ona? Fakirhane. <laughs> Fakir moduna soktum. Önünde falan şeyler vardı. Işıklar mışıklar. O ışıkların hepsini kaldırdım. Şu an çünkü paramız yok gibi yaptım yani. Aslında vardı.
Şurada bir araca bakım yapsak. Önce yükümüzü almadan önce bir bakımımızı yapalım. Yıkamaya gerek yok. Araç temiz diyebiliyorum. Şöyle hemen onarmak için durdur diyor. Zaten çok bir şey yokmuş. iki yüz elli beş az bir paraya yaptık. Evet. Tekrar çalıştıralım aracımızı. Yıkamamıza gerek var mı ya? Yani bu paslı şeyleri ben seviyorum. Normalde fotoğrafta daha güzel gözüküyordu. Hani burada biraz böyle bir yapay duruyor. Ama fotoğrafta daha düzgün duruyordu. Aracın lastikleri çok mu eziliyor ya? Şuradaki şeyi bile çıkarttım yani. Fakir, fakir olsun. <laughs> Fakir manı. Ya böyle hep güçlü araçlarla işte yok yedi yüz elli. Allah dayı ne yaptın ya? Ödüm patladı. yüz, yedi yüz elliliklerle yedi yüz yetmişliklerle olsun istemiyorum. En azından biraz da böyle bir zorlanalım bakalım. Nerede yükümüz? Yükü biraz kötü bir yere koymuşlar ya. Oraya nasıl gireceğim ben? Şöyle dönelim. Şu aradan ha, şöyle gireriz. dört çarpı iki olmasının da böyle avantajları var işte. Küçük yerlere sığabiliyorsunuz dört çarpı iki ile. Bakalım yükseltecek mi yine arkasını? Evet. <laughs> O ne kadar yükseltti aracın arkasını. Bu da Truckers of Europe üçe özel bir olay arkadaşlar. Aracın arkasını yükseltiyor ki rahatça o şeyi tablaya takabilelim diye. Hadi bismillah bakalım. Gidiyoruz. Kaç ton almıştık? Ben tabii yaşlı olduğum için unuttum. <clears throat> Ay boğazım. kırk yedi tonluk yükümüzle yola çıktık bakalım. Vallahi şu an için pek zorlanmıyormuş gibi. Çok güzel ya sallanması falan. Vallahi bodoslamada böyle yolun ortasına kadar çıkmışım. Hiç dikkat etmeden. Neyse sıkıntı yok. Arkadan gelen yoktu. Aracımızın bir eksiği yok. Allah Allah. Bugün niye korkutuyor beni bu araçlar böyle? Yakıtımız az. Yakıt alabiliriz. Uyumayacağım. En azından hani şey olmasın diye. Gece olmasın. Zaten hava karardı yani. on yedi yirmi olmuş. Aha bir tane daha geliyor. Burada da kaza olmuş.
Vallahi kötü kaza olmuş. İçine girmiş bayağı. O yüzden biz devam edelim. Oo, neler olmuş. Trafikle ilgili biraz sıkıntı var galiba. <laughs> Vallahi arkadaki renk de çok güzel olmuş ha. Benim kaplamaya uyumlu. Sanki ona biraz şey yapıyorlar gibi gelmeye başladı. Çünkü aracın kaplamasına rengine göre sanki yük veriyorlar gibi. Veya yükün işte trailer'ın rengi değişiyor gibi. Şuradan hemen yakıtımızı da alalım. Yağmur yağmasın. Ya of ya. Çok sıkılıyorum bu yağmur olayından. Biraz yağmurda gideriz, eğer durmazsa olmadı çık gir yaparız. Hemen çalıştıralım. Şimdi aynayı görmem lazım. Hadi yavrum, hadi yavrum. Birazcık zorlanacağız gibi. Bütün aksilikler de bizi buluyor. Bir yağmur eksikti. Bu yolda yokuş var mıydı hatırlamıyorum. Varsa çıkamayabiliriz. üç yüz on beygir çekmeyebilir yani. O yağmur bayağı hızlandı. Sileceklerimizi açalım. Önüme bakmıyorum. Zaten kimseyi geçebileceğimi düşünmüyorum şu anda bu hızda. Önümde araç yoktur herhalde. Arkadan da Scania sıkıştırıyor bizi. Ay, yanlış şeye bastım. Şöyle iç kameramıza geçelim. Canlı yayında oynarken bir arkadaş demişti şeyi düşür diye, damla efektini. Öyle düşürünce daha güzel oldu. Normalde ben yüksekte oynuyordum. Yüksekte bu kadar keyifli olmuyor. Şöyle hemen yine hız sabitleyicimi açayım, yoksa parmağım uyuşmaya başladı. Bakalım bu yol ne kadar uzun sürecek. Arasını hızlandırmam veya kesmem gerekecek mi bilmiyorum. Burada herhangi bir şey yapabilir miyiz? Bizim sola geçmemiz lazım. Bu yolları bir ara çok oynuyorduk. Çünkü diğer rotalar yoktu. İşte Tübingen yoktu, maden yoktu, quarry yoktu. Sonra lech yoktu. O yüzden hep bu yollarda oynuyorduk. Artık ezberlemiştik bu yolları. Ama şimdi de buralara gelmez olduk. O yüzden dedim biraz da böyle bir değişiklik olsun. Hem son şeyi de aldım. Garajı da aldım. İşte burada kalabiliriz.
Ya burada bir fotoğraf çekmek istedim şimdi. Duracağım. Yapacak bir şey yok. Fotoğraf çekmek istedim. Logoyu şöyle kapatalım. Şöyle gidersek. Aa, bir dakika. Evet, fena değil. Ama şunların yazıları bende gözükmüyor. Trafiği kapatıp açıyormuş arkadaşlar. Bu. Ee, diğerinde de neydi hatırlamıyorum. Yani hatırlayanlar varsa yazabilirler. Onunla alakalıymış yani şu trafik içinmiş. Bu e, sis veriyor. Bende nedense yazıları çıkmıyor. Şöyle görüş alanı da F O V dedi. İşte hani yaklaşıp uzaklaşabiliyoruz. Ama saati şu anda değiştiremiyorum galiba. Yani bir yağmurlu oldu. Oo, şimşek de çaktı. Şöyle bir tane görüntü alalım. Tamam, hadi git. Evet. Bakalım buradan kalkabilecek miyiz? Şimdi burada durduk ama fotoğraf uğruna her şeyi yapıyorum. Güneş de batıyor arkadan. Neyse, güzel. Güzel, aferin. üç yüz on üç yüz on dedik, dalga geçtik ama yokuşta bile kalktı yani. Oyuna tekrar girdiğinizde, yani fotoğraf modundan çıktığınızda trafik tekrar akmaya başlıyor. Arkanızdan geliyorlar hemen. Ama o anda işte fotoğraf çekerken araç gözükmesin, işte sadece benim aracım gözüksün derseniz trafiği kapatabiliyorsunuz. Sadece o anlık kapatıyor anladığım kadarıyla. Vallahi yakıt bayağı hızlı gitmeye başladı sanki. Şuradan şeye bakalım. Yakıt bende bug'a girdi sanırım. Bir önceki videoda da arkadaşlar bu sıfır gösteriyordu. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Şöyle bir pause yapıp tekrar gireyim bakayım. Oo, kırk beş kilometre mi gelmişiz daha? Yok, şu çalışmıyor bende. Şimdi ben buraya geçersem hemen yanımdan fırlayıp beni geçecekler. Dediğim gibi. Evet, bu ikisi geçsin bari. Sen geçme. Dayı sen geçme. Vay arkadaş ya. Yine şöyle hız sabitleyicimizi açalım. Cruise kontrolümüzü. Bu sefer de birazcık yağmurlu bir sefer oldu. Olsun. Ama büyük ihtimalle ben yine arayı keseceğim arkadaşlar. Çünkü çok uzun olacak. Vallahi o kadar gidemeyiz yani. Daha kırk beş kilometre olmuş. üç yüz kilometre yol yapmamız <laughs> çok uzun süre. Acaba bir yokuşta falan kalır mıyız? Kalırsak nasıl olur? Gidiyor şu anda. Ama hızımız düşmeye başladı. Bu yokuş birazcık dik bir yokuştu. Hatırlıyorum. otuz beşe düştü. otuz üç.
Neyse şu an çıkıyor gibi. otuz ikiye sabitledi. İyi, güzel. otuz üç. Evet, biraz hızlanıyoruz bile. Bundan sonra bir yokuş daha mı vardı? Hatırlamıyorum. Bir şey, tünele çıkan böyle bir rampa vardı. O bu yolda mıydı? Eğer bu yoldaysa o biraz sıkıntı. Oradan çıkamayabiliriz. Hatta onunla ilgili eski videolarıma bakabilirsiniz. Çıkamamıştım. Yine bu araçtaydı galiba. Çıkamamıştım o yokuşu. Ama yüz yirmi sekiz ton vardı o zaman. Yine üç yüz on beygirdi. yüz yirmi sekiz tonu çekmedi tabii ki. Bunu çeker diye tahmin ediyorum. Emin değilim ama. Şöyle biraz bir gidelim. Olmadı dediğim gibi hani bir kısmını yine videonun keserim. Hızlandırmak da hani böyle sessiz. Ya ne yapıyorsun ya? Hızlandırmak da sessiz falan olunca hani çok zevkli olmuyordur diye tahmin ederek ben tamamen videoyu hani kesip editliyorum. Çok uzun olmasın çünkü videolar. İzlenme süresi kısa. Video çok uzun olunca o kanalı kötü etkiliyor arkadaşlar. Buradaki mantık o. Yani onu sorarsanız niye videoları kısa tutmaya çalışıyorsunuz diye. Çünkü iki üç dakika dört dakika izleniyor videolar. E siz yirmi beş dakika yapsanız da o kadar izleniyor. on beş dakika yapsanız da on iki dakika yapsanız da o kadar izleniyor. Dolayısıyla on iki dakikalık videonun hani dörtte birinin izleniyor olması veya üçte birinin izleniyor olması çok daha iyi oluyor. Ama yirmi beş dakikada bir, bir bakıyorsunuz beşte bir, <clears throat> beşte biri, altıda biri izlenmiş gibi gözüküyor. E, YouTube'da sizi önermemeye başlıyor gibi böyle bir e, durum var maalesef. Boğazımda bir gıcık oldu ya, suyum da yok. Bayağı karanlık, kasvetli bir yolculuk oluyor arkadaşlar. Yağmur durur büyük ihtimalle ben gidene kadar. Hani kesersem videoyu zaten döndüğümde yağmur olmayacaktır büyük ihtimalle. Belki arada bir uyurum. Uyursam en azından güneş de çıkmış olur. Ha, yağmur durdu galiba. on sekiz diyor. Vitesi küçültmeyi unutmuşum. Ben de diyorum araca ne oldu? Ha bak, dediğim yer burasıydı. Bu yokuşu çıkamamıştım. Ama şimdi çıkıyor. Ya bu yokuşu çıkarsa zaten yolun sonuna kadar gider bence. O yüzden şey yapalım. Ben tünele girdikten sonra videoyu bir keseyim. Sonra şehre geldiğimde, yaklaştığımda zaten tekrardan açarım. Tünele girdim çekmiyor esprisi yapacağım size. <laughs> Evet arkadaşlar. Kesiyorum. Evet, şehrimize doğru yaklaştık. Şimdi şöyle bir belki bir uyuyacak yer bulursam Gündüz yapacağım. Maalesef saat de takıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala on sekiz sıfır iki gösteriyor. Yorgunluğum gitmedi. Yani şu an yakıtım gitmedi. Hiçbir şey çalışmıyor. Bu bir önceki veya ondan önceki bölümde de başıma gelmişti. Böyle bir bug'a giriyor, anlamadım. O şeye videonun başında başladığımda çalışıyorlardı diye hatırlıyorum. O yüzden hani neden sonra olduğunu belki videonun... Oh. Ben unutmuşum camı açık ya. Bu diyorum gürültü nedir? Videonun başında çalışıyorlardı diye hatırlıyorum. Hani neden sonra bu şey başladı ona bir bakarız olmadı. Yani videonun belli bir kısmından sonra sanki bozuldular. Belki de bir şeye bastım da oldu, bilmiyorum. Sizler görebiliyorsanız hani geriye sarıp bakabilirsiniz. Şöyle şu tarafa doğru geçmemiz lazımmış. Burada uyuyacak yer var mı? Burada yok. Şurada var. Dayı özür dilerim. Üzerine doğru bir sürdüm. Abi bir müsaade, bir müsaade. Yapma gözünü sevdiğim ya. Dur. Dur işte artık. La havle ya. Hiç saygı da yok. Sinyal veriyorum o kadar. Şurada uyuyacak yerimiz var. Gündüz yaparak bitirmek istiyorum. O yüzden şöyle bir burada durup uyuyalım. Yani yedi saat uyuyalım. Belki o zaman sabah olur diyecektim ama saat yine değişmedi. Gerçekten bir sıkıntı var. Yani şu an saati gerçekten on sekiz sıfır iki olarak mı görüyor? Yok, sabah olmak üzere. Yani buradaki şeyler bozuluyor. Aslında doğru ilerliyor oyun ama buradaki göstergeler yanlış yapıyor. Yanlış gösteriyor. Bilmiyorum, sizin de başınıza geliyorsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Hani en, en azından dikkatini çekmiş oluruz yapımcıların. Bu tarz e, yanlışları zaten düzeltiyorlar. O yüzden zaten beta şeyi var. Aşaması. Yani neredeyse sabah olacak. Park etmeyi atlamayalım. Becerebiliriz diye tahmin ediyorum. Şuraya da gireriz herhalde artık yani. <laughs> Güzel böyle trailer sesleri eşliğinde. Hop hop hop, ne yaptım ya? Araç bir anda attı kendini.
Şöyle yaparsak duvara yaklaştık mı? Evet. O zaman böyle girmeye çalışacağız artık. Şu ağaç bir müsaade ederse. Evet. Böyle güzel gibi olmadı. Hadi ama. El frenimi anında çekerim. Yüzü gördüm mü çekerim. <laughs> Evet. Teslimatımızı yaptık. Gecikme cezası tabii uyuduğumuz için çok fazla bir gecikme cezası geldi. Ben hemen şu cezaları kaldırıp geliyorum. Kaldırdığım cezalarımı aynı zamanda gelirimi de, toplam gelirimi de arttırdım. Neredeyse elli ikinci seviyeye gelmişiz bu arada arkadaşlar. Şöyle devam et diyelim. Reklam olduğu için oyun durduruldu diye öyle bir yazmış. Şöyle güzel bir açı bulup orada da videomuzu bitirebiliriz herhalde artık. Bugün de Man'la, Man T H A ile, T H A ile bir yolculuk yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle şeyden aşağıda inelim. Arkamızı dönelim. Ben bunlara tuş atamadım. Keşke ataş-, atasam ama tabii bunun çekiştirme tuşu galiba yok. Yani ben bilmiyorum veya. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.